Merhaba arkadaşlar, eee, bugün sizlere haftalık video eee, şey duyuru duyuru videosu aslında bu da, neyse. Bunu çoğaltalım mı? Olsun, ayarlamayalım. Şey yapmayalım. Ne yaptım lan? Şey yapmadım. Tamam. Eee Pazartesi Counter Strike veya Multi Theft Auto, yani M T A San Andreas. Daha çok M T A gelecek. Yani Barış'la ben çekeceğiz. Eee, Salı Call of Duty dört Barış çekecek. Çarşamba G T A San Andreas ben çekeceğim. Perşembe Source, Counter Source gelecek Barış'tan. Hmm, Cuma Assassin's Creed dört Black Flag benden gelecek. E, Cumartesi Arma iki gelecek. Sonra ondan sonra Arma üç gelecek. Pazar Ma- Minecraft gelecek benden. Bu pazar gelemedi biliyorum. Çünkü bu pazartesiden başladık. Pazartesi, bu pazartesi. Bu pazartesiden başladık. Ee, ondan sonra yeni mikrofon aldım ama geri vereceğim. Ee, Metal Gear Rising Revenge'e başlayamadık. Bunun için de üzgünüm. Ondan sonra bilgisayarı geri vereceğim. O yüzden bir süreliğine video gelemeyebilir. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.